Şöyle. Şunu buldum. Sonra bunun devamı var mı dedim. Bana şunu kılıfen verdiler. Bir de içinde bu da vardı. Bu daha büyük. Şimdi arkadaşlar bunu bu uçakla ayrıca neden kablosu bu kadar küçük? Ben onu merak ediyorum. Hatta bazen şey düşünmüştüm. Bu şöyle çıkıyor. Ben bunu çıkartıp yepyeni bir kabloya mı koysaydım? Bunu düşünmüştüm. Sonra da deli miyim lan ben dedim. Ve bıraktım. Yapamam dedim. İşte bıçağı şimdi test ediyoruz. Küçüğü de test edeceğim. Ama şimdi büyük. Arkadaşlar yanlış tuttum. Özür dilerim. Yalnız dümdüz kesti. Şuna bakın. Pürüzsüz bir kesik. Şimdi Tiny Brother. Kardeşine bir bakalım. Kardeş de tuttuğum yeri kesti. Arada büyük bir fark var. Fark var. Arkadaşlar çok görüşürüz. Ve çok küçük bir inceleme olduğunu biliyorum. Zaten bu video benim stok video dediğim tanıma giriyor. Yani ben bu videoyu direkt yüklemeyeceğim. Çünkü direkt yükleyince video feba oluyor. Videoyu çok hızlı yüklediğiniz zaman adam neyi izleyeyim diye düşünüyor ve birini açıyor. Sonra diğerini sonra izlerim diyor. Sonra izlemiyor. Sonra çok sonradan geliyor. Sonra bütün bölümleri izlemeye başlıyor. Bu benim yaptığım şey. O yüzden siz ben değilsiniz, bunu biliyorum. Ama bunu yapacağınızı birazcık düşünüp bunu yapmayacağım. Bu video stok video. Şu an bunu izleyenler hani de stok videoydu diyebilir. Görüşürüz arkadaşlar. Yani çok uzatmayayım. Şu an Zink'in Airball yükleniyor. Ve şöyle gidelim. Şöyle gidelim. Görüşürüz.